1922 yılının soğuk bir Mart akşamı, Almanya kırsalında küçük sessiz bir çiftlik olan Hinterkaifeck'te kimsenin tahmin edemeyeceği bir olay yaşanacaktı. Bu çiftlik, bugün hala çözülemeyen ve Avrupa'nın en karanlık cinayet dosyalarından biri olarak tarihe geçti. Bu hikayede tuhaf sesler, iz bırakan bir katil, terk edilmiş bir çatı arası ve 6 kişinin vahşice öldürüldüğü bir geceyle karşı karşıyayız. Hinterkaifeck çiftliğinde yaşayan kişiler. Aile reisi Andreas Gruber, eşi Cecilia, kızları Victoria, Victoria'nın iki çocuğu küçük Cecilia ve Josef ile evin hizmetçisi Maria Baumgartner'dı. Bu aile Münih'e yaklaşık bir saat uzaklıktaki kırsalda sade bir yaşam sürüyordu. Ancak çiftlikte haftalardır tuhaf şeyler oluyordu. Ailenin komşuları, Gruber'in kendilerine anlattığı bazı gariplikleri daha sonra polise aktaracaktı. Bu garipliklerden biri, karda görülen ve ormana doğru değil, eve doğru ilerleyen ayak izleriydi. İzler eve kadar geliyordu. Fakat geri dönüş izleri yoktu. Andreas Gruber bu durumu araştırmış ama içeride hiçbir şey bulamamıştı. Ayrıca bazı geceler çatı arasından ayak sesleri geldiğini söylemişti. Ailenin anahtarlarından biri kaybolmuş, evde sürekli eşyaların yerleri değişiyor gibi görünüyordu. Fakat ortada hiçbir hırsızlık belirtisi yoktu. Aile sanki evde bir yabancı yaşıyormuş gibi hissediyordu. 31 Mart 1922 gecesi tüm bu sessizlik ve huzursuzluk bir anda kabusa dönüştü. Komşular, ertesi gün çiftliği ziyaret ettiklerinde kimseyi göremediler. Kapılar kilitli değildi ama içeride derin bir sessizlik hakimdi. İlk şüphe çiftlik sakinlerinin bir yerlere gitmiş olabileceğiydi. Ancak ahırdaki hayvanların sesleri ve birkaç gündür sağılmamış inekler bir şeylerin ters gittiğini açıkça gösteriyordu. Komşular ahıra yöneldikleri anda korkunç manzarayla karşılaştılar. Ailenin dört ferdi ahırın içinde üst üste yığılmış halde bulunmuştu. Andreas Gruber, eşi Cecilia, kızı Victoria ve küçük Cecilia vahşice öldürülmüştü. Hepsi muhtemelen gecenin bir yarısı dışarı çağrılarak ahıra getirilmiş, ve burada keskin bir tarım baltasıyla dövülerek öldürülmüştü. Küçük Cecilia'nın parmaklarının kopmuş olması, onun hayatta kaldığını ve hayatta kalmak için mücadele ettiğini gösteriyordu. Evin içine girildiğinde manzara daha da iç karartıcıydı. Victoria'nın 2 yaşındaki oğlu Joseph ve bir gün önce işe başlayan hizmetçi Maria Baumgartner'ın cesetleri evin içinde bulundu. Aynı katil onları da hiç acımadan öldürmüştü. Toplamda 6 kişi, hepsi bir gecede ortadan kaldırılmıştı. Polis olay yerine geldiğinde katilin ne kadar tuhaf ve kontrollü davrandığını fark etti. Cinayetlerin ardından çiftlikte hayat normale devam etmiş gibiydi. Hayvanlar beslenmiş, sütler sağılmış, soba yakılmış, hatta evde yiyecek tüketildiğine dair izler vardı. Bu da katilin cinayetlerden sonra günlerce çiftlikte kalmış olabileceğini düşündürdü. Bir yabancının 6 kişiyi öldürdükten sonra hiç telaşlanmadan çiftlikte yaşamaya devam etmesi, bu, o dönemin polislerini bile şaşkına çevirmişti. Polis, katilin aile tarafından tanınan biri olabileceğini düşündü. Çünkü aile üyeleri ahıra teker teker çağrılarak öldürülmüştü. Bir yabancının onları içeri çekmesi çok zordu. Ayrıca evin kapıları kırılmamıştı. Yani ya aile katili tanıyordu ya da katil zaten evin içindeydi. Soruşturma derinleştikçe suçun daha da gizemli hale geldiği ortaya çıktı. Victoria'nın yıllar önce ölen eşi nedeniyle yalnız yaşadığı biliniyordu. Ancak köylüler uzun zamandır Victoria ile babası Andreas arasında uygunsuz bir ilişki olduğuna inanıyordu. Bu söylentiler aileyi daha da şüpheli hale getiriyordu. Ayrıca Victoria'nın başka bir erkekle ilişkisi olduğu da iddia edilmişti. Bu adamın adı Lorenz Schlittenbauer'dı. Victoria ile aralarındaki bağ kasabada birçok dedikoduya neden olmuştu. Bazılarına göre küçük Joseph'in gerçek babası oydu. Bazılarına göre ise Joseph'in babası Victoria'nın babası Andreas'tı. Schlittenbauer cesetleri bulmaya gelen grubun içindeydi. Şaşırtıcı şekilde cesetlerin bulunduğu eve girerken hiç korku belirtisi göstermedi. Kapıları hiçbir tereddüt yaşamadan açtı, odalarda cesetlerin yanına kadar girdi. Bu da yıllarca sürecek tartışmalara yol açtı. Bazı kişiler onun suçu önceden bildiğini iddia ediyordu. Ancak kesin bir delil hiçbir zaman bulunamadı. Polis çiftliği aylarca inceledi ama herhangi bir suç aleti bulamadı. Katilin kullanmış olabileceği balta kayıptı. Bir süre sonra çiftlik yıkılırken gizli bir yerde baltaya benzeyen bir metal parça bulundu. Ancak bu parçanın gerçekten cinayeti işleyen silah olup olmadığı kesinleştirilemedi. Bu dosyayı daha da gizemli hale getiren bir başka nokta ise küçük Cecilia'nın saçında bulunan saman parçalarıydı. Bu, onun ölmeden önce bir süre boyunca hayatta kalmış olabileceğini gösteriyordu. Belki de o, katilin yüzünü görmüştü. Ama bunu kimseye söyleyemeden hayatını kaybetti. Hinterkaifeck cinayetleri zaman içinde Almanya'da bir efsaneye dönüştü. Polis dosyası tekrar tekrar açıldı, yeni teoriler ortaya atıldı. Bazı araştırmacılar katilin çiftlikte günlerce saklanan bir evsiz olduğunu söyledi.
Bazıları aile içi bir dram olduğunu savundu. Hatta kimileri bu cinayetlerin birden fazla kişi tarafından işlendiğini iddia etti. Ama hiçbir teori kesinleşmedi. Olayın üzerinden 100 yılı aşkın bir süre geçti. Şüphelilerin hepsi hayatlarını kaybetti. Çiftlik 1923'te tamamen yıkıldı. Ancak toprak bu sırları saklamaya devam ediyor. Bugün Hinterkaifeck'in bulunduğu yerde yüksekçe bir haç dikili ve haçın altında 6 kişinin isimleri yazılı. Bu dava Almanya tarihinin en sıra dışı ve çözülemeyen vakalarından biri olarak yaşamaya devam ediyor. 6 kişinin bir gecede öldürülmesi, katilin çiftlikte günlerce yaşaması, kanıtların ortadan kaybolması ve hiç kimsenin suçlanmaması. Tüm bunlar Hinterkaifeck dosyasını tarihin en karanlık sırlarından biri haline getiriyor. Belki de bu cinayeti işleyen kişi o gece çiftlikten ayrıldı ve bir daha asla geri dönmedi. Belki de aileyi uzun süre izleyen biri doğru anı bekleyerek saldırdı. Belki de cevaplar hiçbir zaman ortaya çıkmayacak. Ama kesin olan bir şey var. Hinterkaifeck hala çözülemeyen bir bilmece. Ve bu bilmece gerçek suç tarihinin en ürpertici hikayelerinden biri olmaya devam ediyor.